Hepinize selamlar. Nasılsınız? Gördüğünüz gibi Boncuk'la beraberim. Benim sevdiğim oğlum şu an kuyruğu yansıyor. Evet, kitaplarımı kurcalarken aslında bir kitap okuyorum ama bitmesine az kaldı. Ondan sonra ben de biraz işgüzarlık yaptım. Ya dedim, elimde neler var şöyle bir kurcalayayım dedim. Kurcalarken de 3 tane kitap buldum ve onları size göstermek istiyorum. Bunlardan bir tanesi şöyle XY. Arkasında diyor ki kelimelerle ifade edilebilen hiçbir şey imkansız değildir. Çok az da bir açıklaması var. Kafam bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor, bir boncuğa gidiyor. Boncuk lütfen. <laughs> Boncuk bunları yapma sakın. Gördünüz mü? <laughs> Tamam, görüntümü kapattın işte. Çok ayıp. Doğru iniyorsun. İn aşağıya. Burada temizlenmek yok. Burada hiç temizlenmek yok. Çık, bak, çık bakayım kameranın önünden. Önünden çıkıyor. <laughs> Seni.